Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir Overwatch delili inceleyeceğiz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz. Ay bakalım haritamız gelmedi daha. Gelemedi ya. Dust 2 hilecilerin çoğu bulunduğu yer. Ya belki hile de olmayabilir ya. Hemen hileci dedik. Benim FPS niye? Bakalım. Ay maşallah. Yukarıya bakarak vuruyor. Bak. Aim nasıl dönüyor. Bak bak. Bak. Aa, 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 aa. Ben maşallah maşallah. Şuna bak Allah rızası için. Kaç kilo oldu lan? 43. KDA kasıyorum. Oğlum bu kadar hileci var mı lan cidden oyunda? Her Overwatch hile lan. Azıcık AK'le bu. Adamlar dönüyor lan. Bak. Abi yazık günah yazık günah vallahi billahi ya. Buna da yazık ona da yazık. Neyi bekliyorsak hilenin ayarını yapıyor herhalde. Yapacağını yaptın zaten kardeşim. Hani bu saatten sonra kapatsan ne olur? Ne değişecek sanki? Hadi başlasın bakalım. Bak, hemen push diyor. Allah Allah Allah. Ben anlamadım bir şey. Hani bende çok yukarıda görünüyor ya. Hani yok yani hani oyunla ilgili bir şey mi yoksa adamdan dolayı mı? Bak bak. Bak Bunny nasıl yapıyor bak bak. Diğerleri de B'ye bak biri B'ye gitmiş garip. Bunlar salmış zaten. Adana bacı sövüyorlar. Bir takım arkadaşını bayılttı.
Aa, takım arkadaşına vurma da var. Bu büyük bir ihtimal diğerlerinin artist yapıyor bak. Kanka. Lan neyle vuruyorsun böyle? Bu hileyi açmış, dayanamamış ya. Demiş ben bunların ağzına tüküreceğim bak. Aa. Yine bir hileci. Bak birbirlerine vuruyorlar lan, artık karşı vurmaktan sıkıldı, nasıl olsa biri temizleyip geliyor hepsini. Bak. Diğerleri vurdu zaten. Bak. Ya vallahi karşı taraf için üzüldüm ya. Gelse sürekli küfredip duracaksın duracaksın duracaksın. Zaten bunun bir şeyde ben ne anlatayım ne edeyim vallahi bilmiyorum. Vallahi gençler video bu kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.